Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Aslan Burcu'na ve yükseleni Aslan Burcu olan arkadaşlarıma tarot falı bakacağım. Aslan Burcu bir tanıdığınız için niyetlenerek de videoyu izleyebilirsiniz. Bir kartımız hemen fırladı ben kartları karıştırırken. Onu da yorumlayacağız kartlarımızın içinde. Size bir mesajı varmış demek ki. Kupa yedilisi kartımızın. Şöyle karıştıralım. Size niyetlendim. Sizlerin niyetlerine, merak ettiğiniz şeylere niyetlendim. Video boyunca da genelde benim danışanlarımın sorduğu şeyleri kartlara sorarak sizlere yanıtlar vereceğim. Sizin merak ettiğiniz şeyleri size söylemeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla ve önümüzdeki 2 haftayı özellikle kapsayacaktır bu video arkadaşlar. Ne zaman karşınıza çıktıysa ondan sonraki 2 hafta. Şimdi öncelikle aşıklar kartımız, kupa yedilisi kartımız ve kılıç sekizlisi kartımız çıktı. Hem aşk hayatınızda böyle fazlaca bir alevliliğin olduğu, böyle bir heyecanın olduğu bir dönemde olacaksınız. Hem de kendi aşk hayatınız dışında, özel hayatınızda da kırılma noktalarının yaşandığı bir dönemde olabilirsiniz. Korkuyorsunuz aslında aşk hayatınızın bu kadar güzel gitmesinden. Yani bazılarınızın şu an gördüğüm kadarıyla aşk hayatı güzel gidiyor gerçekten. Özel hayatı da güzel gidiyor. Ama bu kadar güzel gitmesi sizi korkutuyor. Diyorsunuz ki ya bir problem çıkarsa, ya ilişkimde bir problem yaşarsam veya işte iş hayatımda, eğitim hayatımda, kariyer hayatımda, aile hayatımda bir problemle karşılaşırsam, her şeyin bu kadar düzgün gitmesi normal değil. Her şey çünkü çok fazla güzel diyorsunuz. Bu durum sizi korkutmasın. Bunlar tamamen yersiz korkular. Bir şeylerin güzel gitmesi yarın bir gün kötü bir şey yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Tabii ki de her zaman her şey çok güzel gitmez veya çok kötü de gitmez. O yüzden bu hayatınızın güzel bir dönemi, tadını çıkarın diyor. Çünkü bazı arkadaşlar gördüğüm kadarıyla korkuyorlar bu durumdan. Bakalım, tabii ki herkesin böyle olmak zorunda değil. Ben genel yengeç burçlarıyla alakalı kartların verdiği bütün mesajları söyleyeceğim. Sadece bu dediğim durumu yaşayanlar korkmasınlar. Bakalım bakalım. Yengeç burcunun ve yükselen yengeç olanların maddi durumu önümüzdeki haftalarda nasıl ilerleyecek diye bakalım. Para kralı kartımız, kupa kralı ve asa ikilisi kartlarımız çıktı. Diyor ki birazcık bir duraksama yaşayabilirsin maddi anlamda. Gereksiz harcama yapmazsın ama gerekli bir yere fazladan para gidebilir diyor kartlarımız. Ama bu durum seni üzmesin. Senin paran gittikten sonra, harcadıktan sonra veya bir şeye o parayı verdikten sonra tekrar o para sana gelecek bir şekilde. Yani o kadar para veya ondan daha fazla bir para. Bunun önemi yok. Sonuçta giden para yerine geliyor mu? Geliyor. Senin için önemli olan bu olacak. Maddi anlamda yaşanılan kayıplar, harcanan paralar, sizi üzmesin. Yani birazcık bu önümüzdeki günlerde buna takabileceğinizi görüyorum ama hiç yıpranmanıza gerek yok. Giden her türlü yerine gelecek, fazlasıyla yerine gelecek. Maddi anlamda yükselişte olduğunuz bir dönem olacak. Özellikle bir hafta içerisinde bir harcamalarınızda artış olabilir. Sonrasında giden para yerine gelecek arkadaşlar. Ama yine de siz tabii ki de dikkatli harcayın paranızı. Dediğim gibi sadece gerekli şeylere. Bakalım ne diyelim? İş hayatı nasıl gidecek sevgili Aslan Burcu'nun ve yükseleni aslan olanların? İş hayatınızda gayet yükselişte olacağınız, hatta yani müthiş ilerleyeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Öncelikle iş arıyorsanız müthiş bir iş buluyorsunuz. Veya yükselmek istiyorsanız müthiş yükseliyorsunuz ki siz zaten müthiş bir donanıma ve yeteneğe sahipsiniz benim gördüğüm kadarıyla. Hani iş hayatı dedik ve çıkan karta bakar mısınız? İmparator ve savaş arabası. Yani bize zaten sizin kişiliğiniz ve karakterinizle alakalı büyük mesajlar veriyor. Siz zaten yaptığınız işi en iyi şekilde yapabilecek potansiyelde bir insansınız ve yapıyorsunuz. Eğer iş arıyorsanız da istediğiniz işi net bir şekilde bulabilirsiniz. Bakın hani ihtimal demiyorum, net bir şekilde bulabilirsiniz. Sadece çok fazla gerginliğe gerek yok. Ya işte aradığım işi bulamazsam ya da tamam ben bu işi buldum, bu işe kesinlikle bağlıyım, full bu işte ilerleyeceğim diye sert duygular da bizim için iyi değil. Sadece evet bir iş buldunuz diyelim. Tam size göre girdiniz, en güzel şekilde ilerlediniz. Tamam bundan sonra benim başıma hiçbir şey gelmez bu işte deyip de bir şeyleri böyle hızlı hızlı büyük duygularla yaşamaya devam edersek problem yaşayabiliriz. Evet gerçekten iş hayatında her zaman zirvede olacaksınız ama yine de dikkatli ilerle. Yani zirvedesin diye bir şeyleri görmezden gelerek, hızlı ilerleyerek halletmeye çalışma. Çünkü ne olursa olsun siz de sarsılabilirsiniz. Yani siz de insansınız sonuçta. O yüzden her zaman dikkatli olun. İş hayatınızda hiçbir problem olmayacak diyor. Ve iş arayanlar için özellikle çok güzel bir iş fırsatı görünüyor yani. Kafanızda bir şey varsa, düşünüyorsanız, istiyorsanız. Bakalım sevgili Aslan Burcu ve yükselen aslanların eğitim hayatı nasıl ilerleyecek diye bakalım. Sanki yeni bir dönem başlangıcı var diyor kartlarımız arkadaşlar. Belki artık daha farklı bir yol izlemek isteyeceksiniz. Daha farklı bir psikolojidesiniz. Daha farklı bir bölüme, alana yöneleceksiniz. Ama her ne olursa olsun eğitim hayatınızın müthiş olacağı görünüyor. Bu arada kendi adınıza değil ama bir başkasının eğitimi adına da niyetlenebilirsiniz bu eğitim kısmında. Eğitim için her şeyin gayet güzel olacağı görünüyor. Kartlarımızın verdiği mesajlarla devam edelim. Bu aralar sizin canınızı fazlaca sıkan ve sizi duygusal anlamda yıpratan bir olay var. Bu olay her neyse Birazcık sizin çok fazla düşünmenizden, çok fazla üzerine düşmenizden kaynaklı olan bir olay. Birazcık salarsanız, birazcık umursamayı bırakırsanız zaten bu olay hani çözülecek. Bu sıkıntı ortadan kalkacak. Ama lütfen artık hani bu kadar kafanıza takmayın. Bu sizin o kadar kafanıza takacağınız bir olay değil. Buna birazcık dikkatli olalım. Aile hayatında neler bekliyor, nasıl geçecek diye bakalım. Merak ettiğiniz şeyleri tahmin edip ona göre sorular sorup yanıtlamaya çalışıyorum detaylı olsun diye. Kupa şövalyesi, asa şövalyesi ve güneş kartlarımız çıktı. Aile hayatınızda hiçbir problem yok. Tam tersi her şeyin çok daha güzelleşeceği bir dönemde olacaksınız. Sanki yakınlarda bir tartışma atlatmış olabilirsiniz. Bir gerginlik olmuş olabilir. Tatlı bir telaş da olabilir, bilmiyorum ama ondan sonrasında bir durgunluk olmuş. Bu durgunluk da sizin ailenize ve size gerçekten iyi gelmiş gelecek, daha doğrusu önümüzdeki haftalarda onu göreceksiniz. Aklınızdaki kişi ne olacak? O kişinin ismini söyleyip niyetlenin bakalım kartlarımız ne diyecek. Bu diyor ki aklındaki kişiyle evet belki bir geleceğin olabilir. Bu bir ihtimal ama çok düşük bir ihtimal. Ya illa ona odaklanma diyor. Karşına çok çok daha farklı birisi çıkacak ve o kişi seni gerçekten cezbedecek ve hani çok daha güzel bir ilişki yaşayacaksın onunla. O yüzden kendini dışarıya kapatma diyor kartlarımız. Yani şu anda düşündüğün o platonik olduğun veya sana yazmayan ama yazmasını beklediğin o kişi hani bu kadar kafaya takılacak bir kişi değil. Başka birine odaklansanız nasıl olur? Şimdi burada diyor ki birazcık aşka sanırım hazır olmadığınız bir dönemdesiniz. Size tavsiyem bu kartlarımızın da verdiği mesajla birlikte bir üç kart daha seçeceğiz. Şöyle, peki siz ne yapmalısınız diye. Siz şu anda sadece akışına bırakın çünkü sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Aşk hayatınızın birazcık problemli olduğu bir hafta sizi bekliyor. Bu bir haftayı atlattıktan sonra inşallah her şey çok daha güzel ilerler. Kötü bir haber alabilirsiniz aşk hayatınızla alakalı. Daha doğrusu kötü bir haberden ziyade işte o düşündüğünüz, aklınızda olan kişiyle alakalı hani bir adım almayabilirsiniz. Başka biriyle görebilirsiniz o kişiyi. Böyle bir şey olabilir ama bu durum canınızı sıkmasın. Bu bir hafta geçtikten sonra aşk hayatınızda yoğun bir rahatlama olacak ve bence o kişiyle değil bir başkasıyla bir ilişkiye başlayacaksınız. Hali hazırda ilişkisi olan aslan burçları için bakalım bir de. Sizleri neler bekliyor? Oldukça kırılacağınız bir tartışma içerisine girebilirsiniz maalesef ki. Ama toparlamak tamamen sizin elinizde.
Elinizden geldiği kadar bu tartışma sırasında ağır laflar etmemeye dikkat edin. Ama siz zaten nerede ne söyleyeceğinizi biliyorsunuz. Biraz karşı tarafta problem var açıkçası. Onun söylediklerinde elinizden geldiği kadar hani birini duyun, diğerini duymayın. Çünkü samimi duygularla size onu söylemiyor. Yani üzüldüğü ve sinirlendiği için ağzından o tarz kelimeler çıkıyor. Bir tartışma yaşarsanız hani bunlar aklınızda bulunsun. Sizin yapmanız gereken şey tamamen mantıkla yaklaşmak. Siz zaten mantıkla yaklaşmayı çok iyi bilen bir insansınız. O noktada ilişkinizdeki bu problemi, tartışmayı halledebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar detaylı bakmaya çalıştım. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Memnun kalmışsınızdır. Özel olarak fal baktırmak istiyorsanız Lilith Tarot Fal Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.